Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Sarı Kanaryalarda transfer gelişimi onaylandı ama detaylardan önce eğer Sarı Kanarya taraftarıysanız önceden kanala abone olun ve en son Fenerbahçe haberlerinden haberdar olmaya devam etmek için bildirim zilini etkinleştirin. Onur Bulut Fenerbahçe'de. Transfer, son dakika spor haberi, Fenerbahçe'den sağ bek mevkisine takviye geldi. Sarı lacivertliler, Kayserispor'dan Onur Bulut'u renklerine bağladı. Kayserispor basın sözcüsü Samet Koç yaptığı açıklamada, Can transferinden kalan borç ve artı bir bonservis ücreti karşılığında anlaştıklarını belirtti. İşte detaylar. Kayserispor Kulübü basın sözcüsü Samet Koç, Onur Bulut transferi için Fenerbahçe ile prensip anlaşmasına vardıklarını duyurdu. Koç, yaptığı açıklamada, Onur Bulut için Fenerbahçe yetkilileriyle görüşme gerçekleştirdiklerini, Thiam transferinden kalan borç ve artı bir bonservis ücreti karşılığında anlaştıklarını belirtti. Bulut'un sezon sonuna kadar sarı kırmızılı ekipte yer alacağını vurgulayan Koç, Onur'un menajerleri şu anda Fenerbahçe ile görüşme halinde. Menajerler anlaşırsa transfer gerçekleşecek, dedi. Fenerbahçe taraftarları, Onur Bulut Fenerbahçe için iyi bir transfer olur mu? Yorum yapın ve kanala abone olun çünkü sizi her zaman Sarı Kanaryalarla ilgili en son haberlerle güncelleyeceğim.